Eyüp Caddeleri Prestij Kazanıyor projesi kapsamında yenilenen Çiçeksuyu ve Alperen Caddeleri hizmete açıldı. Açılışa AK Parti İstanbul Milletvekili Sevim Savaşer, AK Parti Eyüp İlçe Başkanı Süleyman Aykaç, Akşemsettin ve Yeşilpınar Mahalle Muhtarları, sivil toplum kuruluşları temsilcileriyle çok sayıda vatandaş katıldı.
Seni ısıtmak için bir ömür aç yatarım, tadına doymak için.
Çok değerli milletvekilim, kıymetli ilçe başkanım, muhtarlarımız,
Açılış töreninde bir konuşma yapan Eyüp Belediye Başkanı Remzi Aydın, proje kapsamında ilk olarak on caddenin bu şekilde yenileneceğini belirtti.
Akşemsettin ve Yeşilpınar mahallemizin çok değerli sakinleri, Eyüplü kardeşlerim, dostlarım.
Başkan Aydın ayrıca ulaşım ve kentsel dönüşüm konularında da Eyüplülere müjdeler verdi.
Ben de hepinizi öncelikle hoş geldiniz diyor. Selam ve hürmetle selamlıyorum değerli arkadaşlar. Tabii çok tören havasında aslında olmasını istemiyorum bu tip buluşmaların ama belli bir formata da uymamız gerekiyor. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Hava biraz serin ve ben törenden sonra burada mahallemizde, Yeşilpınar'da ve Akşemsettin mahallemizde dolaşmak istiyorum. Birkaç saat sizlerle beraber olmak istiyorum. Onun için çok uzun konuşmayacağım ama kısa kısa çok önemli gördüğüm hususları sizlerle paylaşacağım. Bugün burada bir açılış yapıyoruz. Aslında caddeler belki açılış yapılır mı diye sorulabilir ama bunu bir bahane olarak kabul etmek lazım. Sizlerle bir araya gelmek ve sizlerden iltifat almak adına belki marifetlerimizi göstermek istiyoruz. Özel bir yatırım. Arkadaşlarımızla bir araya geldiğimizde biz Eyüp'ün neyi eksik başka ilçelerden diye hep konuştuk aramızda ve başka ilçelerde gördüğümüz çok güzel uygulamaları niçin biz ilçemizde görmüyoruz diye düşünmüştük, konuşmuştuk ve oradan yola çıkarak işte bugün burada belki ilkini göreceğimiz prestij caddeler diye adlandırdığımız çok amaçlı, ferah ve modern yaşam alanlarını oluşturan caddeler oluşturduk. Ve bu şekilde yanlış hatırlamıyorsam on tane caddemiz programımıza aldık. Bunların bir kısmını Büyükşehir'e yaptıracağız. üç tanesini programa aldırdık. Diğerlerini de biz inşallah yapacağız. Yapmak zorundayız.
Geçen gün de söyledim, aslında bizim için sıradan, AK Parti belediyeciliği açısından aslında bunlar artık sıradan hizmetler oldu. Halkımız bunları fazlasıyla hak ediyor. Hele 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 Yeşilpınar ve Akşemsettin mahalleli halkımız çok daha fazlasını hak ediyor. Onlar çünkü bize her zaman destek oldular ve destek olmaya devam ediyorlar. Buradan kendilerini alkışlıyorum arkadaşlar. Bu mahallelerimiz gibi Eyüp'ümüzün her insanı hizmetin en iyisine layık. Onun için de durmadan adeta gece gündüz çalışıyoruz ve çalışmaya devam edeceğiz. Bu konuda iddialıyız. Bu konuda zirve ilçeler olacağız diyoruz ve yürüyüşümüze devam ediyoruz. Ben birkaç konuda size bilgilendirmek istiyorum. Ulaşım hem ilçemizin hem de ilimizin, İstanbul'un önemli problemlerinden bir tanesi. Ancak ilçemiz bu dönem çok şanslı ve gerçekten belki de pozitif ayrıma tabi tutulacak bir ilçe olacak. Hepiniz biliyorsunuz şu anda inşaatı devam ediyor. Bağcılar, Gayrettepe, Beşiktaş metromuz Eyüp'ten geçiyor. Bağcılar, Tekstilkent, Gazi Osman Paşa, Yeşilpınar, Veysel Karani, Çırçır ve Alibeyköy'den Kağıthane'ye giden bir metro hattımız şu anda inşaat halinde. İnşallah en geç üç yıl içerisinde biletimizi alıp metromuza bineceğiz. Sayın Kadir Topbaş Başkanımıza özellikle teşekkür ediyorum. Yine Eminönü'nden benim hep hayallerimdi. Alibeyköy Eminönü arasında inşallah tramvay hattımız projesi, ihalesi bitti. O da bu dönem inşallah bitecek ve Eminönü'nden tramvaya binerek Alibeyköy'e sahil boyunca tramvayla geleceğiz. Alibeyköy'den inip metroya binebileceğiz. Bunlar birbirine entegre çalışmalar olacak. Hakeza Bayrampaşa tramvayından Eyüp Feshane durağına bir tramvay hattımız yine bu dönem bitecek. Bu her üç hattımız, yani Bayrampaşa Feshane, Eminönü Alibeyköy hattı Feshane'de buluşacak ve bu iki hat Alibeyköy Stadı'nın arkasında metroyla buluşacak. Üç hat birbirine entegre olacak. Dolayısıyla önümüzdeki birkaç yıl içerisinde inşallah Eyüp'te ulaşım yönünde çok çok ciddi mesafeler almış olacağız. Yine çok önemli bir sorunumuz Tapu ve mülkiyet sorunlarımız. Bunu aslında büyük ölçüde çözdük. Ancak halen Büyükşehir Belediye'mizin özellikle uhdesinde olan yerlerde bu sorun kısmen de olsa devam ediyor. Bu anlamda değerli arkadaşlar, çok değişik spekülasyonlar olduğu için ben en doğrusunu bizden duymanız için bunu bu konuda birkaç kelam etmek isterim. Bizim bu zamana kadar e, vatandaşımıza tapu vermemizden dolayı elbette ki vatandaşlarımız tapularını aldılar, binalarını yaptırdılar. Ancak gelinen süreç içerisinde görüldü ki bizim evlerimizi yapıyoruz ancak caddelerimiz, sokaklarımız, parklarımız yeteri kadar olmuyor. Araçlarımızı park edecek yerlerimizi bulamıyoruz. Her akşam kavgalar ediliyor. Çocuklarımızın oynayacağı parklar maalesef yer bulamıyoruz. Sağlık alanlarımız yok. Yeterli bulamıyoruz. Okullarımız yetersiz. Arsalarımız okul arazisine kalmış. Velhasıl her gün fen işlerimiz bir yeri yapmaya, koşmaya çalışıyor. Bir yere yapıyorsunuz, başka bir yerden yine arıza çıkıyor. Dolayısıyla tüm bu sorunları çözmek adına biz Sayın Cumhurbaşkanımızın da bize verdiği talimatla kentsel dönüşümün bir kurtuluş olduğuna inanıyoruz ve biliyoruz. Bunu inşallah hep beraber yapacağız. Ne getirecek bize kentsel dönüşüm? Hiç kimse bulunduğu yerden başka bir yere asla ve asla gönderilmeyecek. Herkes kendi oturduğu mahallesinde ancak modern, sağlıklı ve bu tüm bu biraz önce söylediğim ihtiyaçlarını karşılayacak belki bir site mantığıyla çok daha mutlu olacağı, çok daha hak ettiği, çok daha insani olarak hepimizin gıpta ile baktığı ortamlarda yaşamlarını sürdürecek. İnşallah bu ortamları oluşturacağız. Ve bunlar hep beraber projelerimiz bittikten sonra hep beraber bir araya geleceğiz gene toplu olarak tartışacağız, anlatacağız, soracağız, cevap vereceğiz. Belki biraz bağıracağız, çağıracağız ama neticede hep beraber altına imzamızı atacağız. Vatandaşımızla beraber gülü oynaya, davul zurna çalarak inşallah bu süreçleri başlatacağız. Ve tabii ki sizin dualarınızı isteyeceğim inşallah. Sizlerin otuz Mart'ta güvendiği ve vekalet verdiği bir kardeşiniz, bir belediye başkanınız olarak benim en önemli veballerimden bir tanesidir. Bu konuda her zaman yanınızda oldum ve olmaya devam edeceğim. Bunu özellikle belirtmek istiyorum değerli arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım, tabii bunları yapacağız. Binalar, yollar yapılır, yapılmak durumunda ama biz esas olarak bu dönem biraz farklı bir belediyecilik yapmak istiyoruz. İnsana yatırımın daha önde olduğunu düşünüyoruz. Onun için çocuklarımıza, eğitime, spora ve kültüre özel bir önem veriyoruz. Bakın biz şu ana kadar sekiz tane bilgi evi ve gençlik merkezimizi yeni nesil bilgi evleri ve gençlik merkezleri adıyla yeniden yapılandırdık. Eskiyle belki kıyaslanmayacak ölçüde çok farklı. Çok güzel dönüşler alıyorum. Çok memnuniyet verici Beyanlar alıyorum vatandaşımızdan. Hemen hemen hiç şikayet almadım desem doğrudur. Buralarda okullarda verilmeyen, belki hepimizin aile olarak ihmal ettiğimiz çok kıymetli değerler eğitimleri veriyoruz çocuklarımıza. Çocuklarımız bir kıymet. Bunları işlememiz lazım. Birazcık işlediğinizde, birazcık kurguladığınızda inanın ne cevherler çıkıyor. Bilgi evlerimizi, gençlik merkezlerimizi ziyaret edin. Oralarda bakın, gözlemler yapın. Öneriler getirin, istek ve dileklerinizi getirin. Biz her çocuğumuzu, on ile yirmi yaş arası her çocuğumuzu buralardan faydalanmasını istiyoruz. Sadece buralarda değil, bölgemizdeki derneklerimizin ve vakıflarımızın yerlerini de bu proje kapsamına katacağız. Ortak çalışacağız. Çok seçme öğretmenlerimiz var. Müfredatlarımızı özel oluşturduk. Günlerce çalıştık. Üniversitelerden görüş aldık. Çok değişik insanlardan görüşler aldık ve inanın bunu iddia ediyorum değerli arkadaşlar. Altını çiziyorum. Böyle bir müfredat, böyle bir program, böyle bir sistematik başka Türkiye'nin hiçbir yerinde yok. Şu anda örnek oluyoruz. İzleniyoruz, takip ediliyoruz ve biz de yapalım şeklinde taleplerle karşılaşıyoruz. Onun için gençlerimizi ve çocuklarımızı buralara yönlendirelim. Tamamen ücretsizdir. Sizlerin paranızla sizlere hizmet ediyoruz. Ücret almıyoruz. Ve inşallah bu anlamda da biz geleceğimizi gençlerimizle inşa etmemiz lazım. Bizlerin en kıymetli varlıkları evlerimizden, binalarımızdan daha da değerli tabii ki kıymetli evlatlarımızdır. Evlatlarımıza en iyi yatırımları yapmak durumundayız. Bunu çok önemsiyorum. Kültür sanat faaliyetlerimiz var. Bunları takip etmenizi istiyorum. Dün akşam bir e, konserimiz vardı. İnanın tıka basa merdivenlere insanlar oturmuşlardı. Çok memnun kaldım. Yer bulamamışlardı. Tıka basa salon doluydu ve türkü programıydı. Bir pop konseri de değildi. Demek ki doğru yoldayız. Doğru şeyler yapıyoruz. Allah'a hamd ediyorum. Teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, söyleyecek çok şey var ama <laughs> fazla söz bazen sıkar. Ben de konuşsam dahi. Ben bu caddelerde emeği geçen başta Fen İşlerinden sorumlu Ahmet Tüfekçi Başkan Yardımcıma, Fen İşleri Müdürü Muhammed Çakır'a ve tüm Fen İşleri personelime huzurlarınızda sonsuz teşekkürler ediyorum. Tebrik ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Eyüp Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü tarafından kısa bir sürede yenilenen Alperen ve Çiçeksuyu caddelerine toplam yirmi bir bin metrekare parke döşendi.
Yağmur suyu için bin yüz metre uzunluğunda kanal çalışması gerçekleştirildi. on beş metre genişliğe kavuşan caddeler ve yenilenen kaldırımlar sayesinde hem otopark sorunu ortadan kaldırılmış oldu hem de vatandaşların kaldırımlardan daha rahat şekilde faydalanabilmeleri sağlandı.
Bir hesapladım, dokuz ay daha on ay tamamlamamış başkanımız.
AK Parti İstanbul Milletvekili Sevim Savaşer de Başkan Remzi Aydın'a göreve geleli dokuz ay olmasına rağmen yaptığı çalışmalardan dolayı teşekkür etti.
Ama maşallah diyor ki yaptıklarım yapacaklarımın teminatıdır diyor aslında.
Törene katılan AK Parti Eyüp İlçe Başkanı Süleyman Aykaç, Akşemsettin Mahallesi Muhtarı Hakan Demir ile Yeşilpınar Mahalle Muhtarı İlker Çomak da Başkan Remzi Aydın'a mahallelerine yaptığı hizmetlerden dolayı teşekkür ettiler.
Büyüklerim, hanımefendiler, çocuklar. Kendilerine bir kez daha huzurunuzda teşekkür ediyorum. Yeşilpınar ve Akşemsettin sakinleri olarak Kıymetli Çiçeksuyu ve Alperen caddelerimiz Eyüp'ümüze, sizlere hayırlı ve uğurlu olsun.